Sen iyi misin? Doktor çağırmamı ister misin?
Yok, gerek yok.
Seni yoruyorum ben. İsimleri de aldım, gideyim artık.
Ceylan Hanım, biraz daha kalsanız. Yani yalnız kalasım yok şu an.
Ağrın var.
Biraz. Ee, bekleyenin falan yok mu senin? Ailen falan.
Yok. Yalnızım ben.
Benimse kocaman bir ailem var. Dışarıda benim için endişeleniyorlar.
Evet, ne güzel. Kıskanıyorum seni biraz.
Kıskanılacak bir durum yok inan. Baksana, hepsinin derdi başka. Hepsi bir kenara savruldu. Hiçbirini tutamadım.
Öyle ya da böyle. Bir ailen var.
Ailem beni buradan çıkaracaksın ümidiyle yaşıyor. Yapabilecek misin bunu?
Sıraç'ı da göremedik.
Ne yapalım baba, biz de yarın görürüz.
Hapishane köşelerine düştüğü yetmiyormuş gibi. Bir de şu olanlara bak ya. Allah Allah.
Evet, Sıraç'ın yokluğundan istifade de leş kargaları üşüştüler.
Aga sen bu işe kötü takıldın ha.
Haksız mıyım doktor?
Haklısın aga haklısın. Yerden göğe kadar haklısın.
Ya baba beni korkutma ne olur. Başımıza gelenleri ne çabuk unuttun. O adamlardan uzak dur lütfen.
Korkmana gerek yok kızım. Her şey olacağına varır. Adamlar doğup büyüdüğümüz evleri elimizden alacaklar. Ekmek teknemize göz dikecekler. Biz bunlara seyirci mi kalacağız?
Ama baba bu adamlar zengin, güçlü. Bizim onlara gücümüz yeter mi?
Seni böyle konuşmaktan men ederim kızım. Sen sanatçı bir insansın, unutma bunu. İnsanın parayla satın aldığı şeyler insanı güçlü yapmaz. Öyle değil mi doktor?
Evet aga. İnsanı duruşu, tavrı, bakışı güçlü yapar.
Bugün mahallede dolaştım biraz.
Ne düşündünüz?
İyi bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Ama iş konusunu bir tarafa bırakırsak bu ortaklık vesilesiyle seni tanımış olmaktan dolayı çok mutluyum.
Ben de Levent Bey.
Ee, Pelin'cim, müsaadenle Levent Bey'i birkaç dakikalığına çalabilir miyim?
Tabii.
İzninle.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Hı? Madem Pelin'den bu kadar etkilendin, Şirin'in peşinden niye koşuyorsun?
Sana ne? Madem bu kadar merak ediyorsun, sana şöyle izah edeyim. Biri fantazi, biri gerçek.
Sirac'ı gördüğünde selamımı söyle.
Onu göreceğimi nereden çıkarıyorsun?
Fakirler ayakkabıların altına yapışan sakız gibidir Pelin'cim. Kolay kolay kurtulamazsın.
Ben gideyim artık. Sen de uyu.
Kalsan biraz daha. Konuşmak iyi geldi.
Ben de isterdim ama ziyaret saati çoktan bitmişti. Güç bela aldığım izin de süresi doldu. Gitmek mecburiyetindeyim.
Peki.
İstediğin bir şey var mı?
Yok. İyiyim. Sağ ol.
İyi geceler Siraç.
İyi geceler.
Ne oluyor lan? Kucağıma otursaydın.
Oturtacağım ben seni. Hatta zıplatacağım.
Oğlum çık git, akşam akşam belanı arama.
Sirac'ı kim neden öldürmek istiyor? Sana yarına kadar mühlet.
Tamam mühletine.
Süren dolsun.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çifte kumrular nihayet eve döndüler.
Gezmekten gelmiyoruz Kudret Hanım.
Heh, de gezmeden geleydiniz.
O da olacak inşallah Kudret. Allah'ın izniyle. Hele şu başımızdaki belalardan bir kurtulalım. Gezip tozacağız inşallah.
İnşallah. Ama bu kötü günlerde beni de gör isterdim İsmail. Yok sayma bu kadar.
Kudret. Biz seninle hep böyleydik. Uzak. Ne zaman yakınlaştık ki? Değişen hiçbir şey yok. Anladın?
Ben ömrümü sana harcadım İsmail. Boşa harcadım. Belki bir gün İsmail beni de sever diye umut ettim. Ama bundan sonra bu böyle olmayacak. Sen de bunu böyle bil İsmail.
Bana had bildiriyorsun ha? Sus Kudret. Kalbini kırarım.
Ya kapının önünde vır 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 vır. Sütü alıp getirin bana hadi. Midem ekşidi. Hem gidip mutfakta konuşun ne konuşacaksanız. Benim İsmail'e diyeceklerim var. Hadi.
He babam.
Nabız yavaşlamış doktor bey.
Acele edin, bu ay ikinci olmasın bu. Yoğun bakım ünitesini hazırlasınlar, elektroşoku alabiliriz.
Peki doktor bey. Arkadaşlar hastanın durumu kötü. Elektroşoku hazırlayın. Acele edin.
Hele şu çocukları bir toparlayalım babam. O vakit işte tutarız ha.
İyi oğlum. Sen git de şunlara bir bak. Cezve ellerine yapıştı. Bir bardak sütü getiremediler.
He vallahi. Dur babam. Hemen gidiyorum.
Keşke sen de o süt gibi tertemiz apak olabilsen Cennet.
Temcit pilavı gibi. Bıktım şu iftira meselesinden. Abla, niye yalan söyledin? Şahit olduğum bir şey vardı. Niye beni zul altında bıraktın?
Senin de canın yansın. Sen de kanır. Sen de acı çek diye gördüğümü söylemedim.
Buyur baba.
Baba, sana diyeceklerim var.
Hayırdır? Gene ne var?
İsmail bak sana izahat geçebilirim. Sen beni yanlış anladın.
Yeter Kudret. Sus. Ben duyacağımı duydum. Gel.
İyi geceler.
İyi geceler. Cennet, sana az diyeceklerim var. Hele az otur da konuşalım ha. Cennet, hatırlıyorsun ben sana bir şey sormuştum. Güçlü olmak, kaçmak demek midir demiştim.
Bilmem. Değildir herhalde.
He, değildir. Güçlü olmak, kalmak, bütün zorluklarla mücadele etmek demektir. Biliyor musun? Kimi zaman sessiz olmak çok güçtür. Herkes avaz avaz bağırırken sessiz kalmak akıl ister. Seninki gibi güzel bir yürek ister.
Fikret ister. Cennet. Biliyorsun ben seni hep çok sevdim. Biliyorum seni koruyamadım. Koruyamadım. Yine de sevdim. Hala da çok seviyorum. Sen de beni hep böyle sev olur. Bak ne diyeceğim. Hem hayat kızımız da bulunur, çıkar. Hep birlikte mutlu oluruz. Bağışla beni gülüm. Bağışla.
Durumu kötü. Şoka bağlayalım.
yüz elliyi ayarla.
yüz elli tamam.
Sonuç yok. yüz elli bir daha.
yüz elli tamam.
Sonuç yok. iki yüz arttırıyoruz.
iki yüz tamam.
Eğer mutluluk diye bir şey varsa o benim için bu andır.
Benim için daha mutlu bir an olamaz herhalde.
iki yüz sonuçsuz doktor bey.
Hasta sınırda. iki yüzü bir daha deneyelim.
Hazır.
Son ayara geç.
Tamam doktor bey.
iki yüz elliyi ver. iki yüz elliyi ver.
Sonuç yok.
Hadi oğlum, hadi.
Hastayı kaybediyoruz.
Çalışırken ya telefonu kapatın ya da mutfakta bırakın Kudret Hanım.
Özür dilerim Tahsin Bey.
Çaldırmayın carcar, açın telefonu.
Alo. Hayrola Şirin, ne var? Niye ağlıyorsun?
Ana başımıza neler geldi bir bilsen.
Şirin sen ne diyorsun? Kız ağzından çıkanı senin kulağın duyuyor mu?
Ne oldu Kudret Hanım?
Allah! Allah bu da mı gelecekti başıma?
Ne oldu Kudret, söyle, kötü bir şey mi oldu?
Allah. İnsan nasıl dayanır bu acıya?
Şirin, dur kız nereye?
Böyle güvende gidin.
Dur öyle kızım, dur dur bak.
Gel gel otur bir hele otur. Bak hepimizin acısı var. Hadi gel gel. Abimi göreceğim.
Bekir, sana böyle de mi kavuşmak vardı?
Metanetli ol kızım ya.
Kavuşmak vardı Bekir, oğlum Bekir.
Bekir oğlum.
Sakin olun. Bir dakika lütfen. Siz kimlik tespiti için mi geldiniz?
Ha.
Yalnız içinizden bir kişi alabilirim.
Bana gösterin.
Tamam, buyurun.
Ben anası.
Buyurun, sakin olun.
Ben doğurdum, ben büyüttüm. Kaderde onu böyle görmek de var mı?
Oğlunuz Bekir Bakırcı bu olabilir mi?